Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün
Kutu açılımı yapacağız Griff.
Evet.
Başlıyoruz.
Hı. Direkt bir ücretsiz kutuyu alalım.
Bunları da alalım.
Hı.
Başlayalım.
Evet.
Bakalım kaç büyük kutu? 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane büyük kutu.
İki tane mega kutu var.
1, 2, 3, 4 tane savaş kutusu, 2 tane mega kutu.
Tamam.
İki tane ben bir savaş kutusu açayım önce.
Tamam.
Çıkmadı bir şey.
İnşallah bu sefer çıkar bir şey ya ama.
Sen aç.
Ne zamandır da şey çıkmıyordu karakter.
Önce sen aç.
Açtım. Çıkmadı. Ya lütfen çıksın. Ha bir de şeyde de var. Kupa yolunda da var bir tane kutu. Arkadaşlar. Çıkmayacak mı yoksa ya? Bence şimdi şey kupa yolundaki büyük kutuyu açalım. Sonra. Sonuna kadar kalsın. Hı. Hadi inşallah çıkar. Çıkıyor. Of.
Da çok kötü bence.
Hı. Hiçbir şey çıkmayacak mı harbiden? Değil mi?
Bunu açalım. Aynen.
Ama evet. Hı. Çıkıyor mu? Çıkmadı.
Orana bakalım, mega kutu açacağız şimdi iki tane.
Evet. Of, çıkmayacak mı?
Oranımız iyi. Griff'in çıkması lazım.
Yani bir de destansı. Çıkma. Çıkması gerek. Hadi inşallah çıkar. Hayır ya. Uf. Son bir tane mega kaldı. Hadi lütfen çıksın. Aha, lütfen Allah'ım lütfen çıksın.
6. 9.
Ya.
Ah.
Uf.
Arkadaşlar, kutularımız bu kadardı. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.